Teknoloji herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlere telefonun ekranı nasıl televizyona verilir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmanız gereken televizyonunuzun kumandasından arkadaşlar. Şuradan e, bizim benim kumandada böyle, sizin kumandada böyle çıkar mı? Ayarlar bölümüne gelmek için benim kumandada böyle Arçelik kumandası bu arkadaşlar. E, menü tuşuna basın. Menü tuşuna bastıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecektir arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi ayarlar, medya oynatıcı falan gidiyor böyle. Buradan sağa doğru kayıp e, Arçelik televizyonlarda böyle ekran paylaşımı kısmına tıklayın. <clears throat> Ekran paylaşımına tıkladıktan sonra e, daha sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Live Sphera bir şeyler yazıyor. E, daha sonra telefonunuzdan da şuradan göstereyim arkadaşlar. Telefonunuzdan da şu e, Screen Mirroring olan şu olana şuna tıklayın arkadaşlar. Bunu açın. Ben daha önce eşleştirmiştim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bağlanıyor otomatik olarak. Eğer siz eşleştirmediyseniz e, cihazınızın markası neyse, televizyonunuzun markası neyse burada çıkacaktır arkadaşlar. Ona tıklayarak bağlantı kurulacaktır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi e, telefonum ekranını televizyona verdim. Şu anda orta tuşa basacağım mesela. Bakın. Bir saniye, şöyle orta tuşa bastım. Şuradan uygulamalar diyeceğim mesela böyle. Kayıyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Böyle kolaylıkça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle kolaylıkça kullanabiliyorsunuz. İster oyun oynayın dev ekranda, ister müzik dinleyin, ister YouTube'a bağlanın, ister internetinize bağlanın, işte herhangi bir şey, ister mesajlaşın dev ekranda arkadaşlar. Size kalmış bir şey. İstediğiniz yapabilin, aklınıza ne gelirse arkadaşlar. Bu işlem sadece bu kadardı. Tek yapmanız gereken benim yaptığım işlemleri aşama aşama yapmak arkadaşlar. Eğer televizyonunuz ayarlar kısmında ekran paylaşımı kısmı varsa arkadaşlar, dediğim gibi bu <clears throat> olay olacaktır kolaylıkla ve rahatlıkla arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.